Merhaba, Breaking News English sitesinden ikinci seviye yani Low Pre-Intermediate, Pre-Intermediate, Alt Pre-Intermediate seviyede metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte iki adet haberi birlikte okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Haberlerimizden birincisinin başlığı Venice set to charge tourists to enter the city. Venedik set to charge. Şimdi set kararlaştırdı anlamında. Venedik kararlaştırdı. To charge tourists to enter the city. Charge para talep etmek demektir. Turistlerden para talep etmeyi kararlaştırdı. Set'in kararlaştırmak, işte kurmak, ayarlamak anlamı var. To enter the city, şehre girmek için. Kısacası Venedik turistlerden şehre girmek için para talep etmeyi kararlaştırdı. Venice is one of the, yani bunu tabii şöyle de alabilirsiniz. Turistlerden şehre girmek için işte para talep edecek diye çevirmek de mümkündür. Venice is one of the world's top tourist destinations. Şimdi destination varış noktası demek aslında. Tourist destination olunca gidilecek turistik yer anlamında, turistik mekan, turistik yer anlamında. Venice, Venedik is one of the, bir tanesidir. One of the world's top tourist destinations. Dünyanın top yani en üst düzeydeki turistik mekanlarından ya da turist olarak gidilecek mekanlarından bir tanesidir. It can get around 20 million visitors a year. It yani Venedik, o. Can get alabilir. Get burada tabii yani satın almak anlamında falan değil. Hani bizim Türkçe'de kullandığımız yılda şu kadar turist alır. Ya oraya turist gider anlamında. It can get around 20 million visitors a year. O yılda 20 milyon civarında, around rakamlardan önce civarında demek, turist alabilir. This causes problems. Bu öznemiz bu. Cause fiil. Bu sebep olur. Problems problemlere sebep olur. Such as örneklendirme başlatan yapımız. Such as pollution from cruise ships and overcrowding. Kirlilik, şöyle cruise ships yolcu gemilerinden kaynaklanan kirlilik and ve overcrowding aşırı kalabalık olma durumu gibi, such as gibi demekti, örneklendirme başlatıyordu. Problemlere neden olur. City officials, şehir yetkilileri, özne bu. Are now planning, şimdi planlıyorlar. Bu da fiil grubu. Ha, neyi planlıyorlar? To charge tourists, turistlerden para talep etmeyi. To visit Venice Historical Center and Canals, Venedik'in tarihi merkezini ve kanalları ziyaret etmek için turistlerden para talep etmeyi planlıyorlar.
Italy's La Stampa newspaper, İtalya'nın La Stampa isimli gazetesi said dedi. This could be, bunun olabileceğini, bu dediği this'ten kasıt burada talep edilecek olan para, as much as 10 euros, yani as much as de denklik bildiriyor, kadar, as as yapısı, yani 10 euroya kadar çıkabileceğini, hani much burada çok anlamında ya, o anlamda 10 euro kadar olabileceğini söyledi. Karşılıkta nedir? 11.70 dollars, yani dolar karşılığı da 11.70 dolar. This could start, bu durum, yani bu para talep etme durumunu kastediyor this'ten burada. Could %50-50 ihtimal anlamında burada. Start from the summer of 2022, 2022'nin yazından itibaren başlayabilir. Start from, o yüzden den itibaren dedik. They might also set a limit. Onlar might %50-50 ihtimal. Aynı zamanda set a limit de limit belirlemek demek. Tabi onlar dediği yetkililer burada. Onlar aynı zamanda bir limit belirleyebilir. On the number of visitors, ziyaretçilerin sayısına dair, sayısı üzerine bir limit belirleyebilirler. Şimdi de sıfat cümleciyle bu ziyaretçileri tanımlıyoruz. Ziyaretçiler cümlemizin nesnesiydi. Relative clause geliyor. Who can enter the city center each day? Her bir gün şehir merkezine giren turistler. Bunların sayısını limit koyabilirler. Tourists may need, turistler may de might'la eş anlamlı, %50-50 ihtimal anlamında. Turistler özneydi, may need fiil. Turistler ihtiyaç duyabilir turistler. Neye ihtiyaç duyabilir? To book their visit to Venice. Venedik'e yapacakları ziyaretlerini rezerve etme, yani rezervasyon yaptırmaya ihtiyaç duyabilirler. Tabi bu need cümlemizin fiiliydi, may need. Arkadan nesne grubu geliyor. Nesne grubu ikinci bir fiile başlarsa bunun ya infinitive ya gerund olması gerekir. Efendime söyleyeyim, buna ne karar veriyor? Cümlenin esas fiili need fiilinden sonra ikinci fiil kullanılacaksa infinitive formatında, to infinitive formatında, yani önüne to olarak kullanılır. Dolayısıyla turistler ihtiyaç duyabilir. Venedik'e yapacakları ziyareti önceden rezervasyon yaptırmaya, book rezerve ettirmek demek. Before they go, onlar gitmeden önce.
City officials have talked for many years. Şehir yetkilileri konuştular for many years, yıllardır, about different problems. Farklı problemler hakkında konuştular. Environmentalists, çevreciler, worried about the damage, endişe ettiler. Worried about. Worry about bir konuda endişe etmek. Bu anlamda worry about ile birlikte kullanılır. Çevreciler endişelendiler. The damage from cruise ships to marine life. Marine life. İşte yolcu gemilerinin deniz yaşamına verdiği hasardan endişe duydular. Heritage lovers, miras severler. Tabi burada yani miras severlerden kasıt kültür mirası ve doğal miras. O kastediliyor. İstiyorlar. Fiil geldi, istiyorlar. Neyi istiyorlar? Bakın want'tan sonra da ikinci fiil gelirse eğer nesneyi oluşturmak için. Çünkü nesne isim olmak zorundadır. Ve fiili, ikinci fiili isimleştirmenin yolu onu infinitive ya da gerund yapmaktır. Buna ne karar veriyor dedik? Cümlenin ana fiili. Need'den sonra mesela to infinitive kullanılır demiştik yukarıda. Want'tan sonra da to infinitive kullanılır. Heritage lovers, miras severler, want to protect, korumak istiyorlar. The city's famous squares, şehrin meşhur meydanlarını. Neyden peki? Den geliyor from burada. From the millions of tourists, milyonlarca turistten. Italy's Culture Minister, İtalya'nın Kültür Bakanı said, söyledi. Burada şimdi aktarmalı anlatım geliyor. Söyle dedikten sonra o yüzden burada bir that var. Bu that'in görevi de şimdi Kültür Bakanı İtalya'nın özne. Said söyledi, fiil, nesne isim olmak zorundadır dedik. Ama bu nesne cümleyle tarif ediliyorsa bunu isimleştirmek için cümlenin önüne de that getirilir. That there is a concrete risk, somut bir risk olduğunu söyledi. İtalya'nın Kültür Bakanı. Ne riski bu? Of UNESCO, yani riskin neye dair olduğunu da of'la belirtiyoruz. UNESCO adding Venice to its list of World Heritage in Danger Sites. UNESCO'nun Venedik'i dünya tehlikede olan dünya mirası alanları listesine ekleme dair UNESCO'nun Venedik'i işte tehlikede olan dünya mirası alanları listesine eklemesine dair somut bir risk olduğunu söyledi İtalya'nın Kültür Bakanı. However, ancak a hotel worker, bir otel işçisi, says, söylüyor. Venice needs cruise ships, Venedik'in yolcu gemilerine ihtiyacı olduğunu söylüyor. Because, çünkü tourists spend big in a short time. Turistler kısa süre içerisinde çok para harcıyorlar. Spend big bu anlamda kısa sürede çok para bırakmak anlamında oraya. A city official, bir şehir yetkilisi, is worried, endişeli ki, yani endişesinin neye dair olduğunu anlatan cümleyi that'le bağlıyoruz. That bağlacıyla. Charging tourists to enter the city, şehre giren turistlerden para talep etmek, will turn Venice into a theme park, Venedik'i bir tema parkına dönüştüreceği konusunda endişeli bir şehir yetkilisi. Yani tekrar ediyoruz, bir şehir yetkilisi turistlerden para talep etmenin Venedik'i bir tema parkına dönüştüreceğinden endişe ediyor. İkinci haberimize bakıyoruz. İkinci haberimizin başlığı da New Zealand apologizes for 70s immigration raids. Yeni Zelanda özür diledi. Bu geniş zamanla atılmış başlık ama gazete başlığı olduğu için, haber başlığı olduğu için böyle. Olay gerçekleştiği için biz Türkçe'ye simple past çeviriyoruz bunu. 70'lerin immigration, göç, evet göçmen baskınları nedeniyle özür diledi. Evet. New Zealand has apologized, apologize özür dilemek. Yeni Zelanda özür diledi to people, insanlardan, hangi insanlardan? From South Pacific Islands, Güney Pasifik adaları insanlarından özür diledi gibi. Şimdi o adalara örnek veriyor. Like Tahiti, Tonga, Samoa and Fiji. Tahiti, Tonga, Samoa ve Fiji gibi Güney Pasifik adalarının insanlarından Yeni Zelanda özür diledi. Bu cümle present perfect çünkü ne yapıyor? Zamanını vermiyor. Bu özür dilemenin ne zaman olduğunu söylemiyor. Sadece olayı haber veriyor. O yüzden present perfect. For da için, ne için özür dilendiğini anlatacağız şimdi. For an immigration policy in the 1970s, 1970'lerdeki bir göçmen politikası ya da göç politikası yüzünden.
Özür diledi. The policy was known, politika was known, burası dili geçmiş zaman pasif. Çünkü pasif be artı verb 3'tür edilgen çatı. Dili geçmiş zamanda be, was ya da were'dür. Burada özne tekil olduğu için was. Fiilin de üçüncü haline aldık. Politika biliniyordu. As the dawn raids, şafak baskınları olarak biliniyordu. Over 65,000 Pacific Islanders, 65 binin üzerinde Pasifik adalı, yani Pasifik adalarından olan insanlar ya da Pasifik adalılar lived and worked in New Zealand, Yeni Zelanda'da yaşıyordu ve çalışıyordu. Pasifik adalarından olan 65 binin üzerinde insan. Evet. That is ya, because there was a shortage of workers. Bunun nedeni, that is because, bu şu nedenleydi anlamında. There was a shortage of workers, işçi kıtlığı olmasıydı bunun nedeni. Police with dogs, köpekli polisler, woke up some islanders, bazı adalıları uyandırıyordu. Early in the morning, sabahın erken saatlerinde, to deport them, onları sınır dışı etmek için. The dawn raids, şafak baskınları, focused on, odaklanıyordu ya da hedef alıyordu. Those, şu insanları, who overstayed their visas, yani vizesinin overstay, şimdi stay kalmak, overstay aşırı kalmak anlamını veriyor. Arkaya da vizeyi eklediğimiz zaman vizesinin süresini geçiren insanları hedef alıyordu. Police put their children in government care homes. Polis onların çocuklarını hükümet bakım evlerine koydu. Most overstayers, gene overstayers geldi. Yani vize süresini geçirenlerin çoğu at that time, o zaman da, were from the UK, South Africa and Australia. Birleşik Krallık, Güney Afrika ve Avustralya'dandı. Miss Ardern, Bayan Ardern expressed, ifade etti. Sorrow, remorse and regret. Şimdi yani sorrow üzüntü demek. Remorse vicdan azabı, regret de pişmanlık demek. Üzüntüsünü, üzüntü, vicdan azabı ve pişmanlık ifade etti. For the raids, baskınlar için. She took part, take part katılmak demek. İkinci hali, dili geçmiş zaman hali, take'i took yapıyoruz. She took part in a traditional forgiveness ceremony to apologize. O To apologize, amaç bildiren apologize alıyoruz. Özür dilemek için bir geleneksel bağışlayıcılık ya da af seremonisine katıldı. She was covered with a large mat. O büyük bir hasırla kaplıydı. Yani üzerine büyük bir hasır örtülmüştü. Was covered burada edilgen, pasif yapı gene. Sonra gene amaç bildiren to'muz geliyor. To show forgiveness, bağışlayıcılığı göstermek için neyle kaplıydı? Hasırla kaplıydı. Ardern said people still hurt today. Ardern insanların hala acı çektiğini bugün söyledi. Because of the raids, baskınlar yüzünden. Because of'la kullanıldığında yüzünden anlamına gelir. She said, o şöyle söyledi. Burada bir that de olabilirdi. Aktarmalı anlatım ama mecburi olmadığı için koyulmamış. They did not trust or have faith in the police. Onların, yani bu acı çeken insanların polise güvenmediklerini ya da inanmadıklarını söyledi. Yani trust güvenmek, have faith de inancı olmak. She said, o şöyle söyledi. The policy was wrong. Politikanın yanlış olduğunu söyledi. And that islanders in New Zealand today. Ve şunu söyledi. Şimdi aktarmalı anlatımda o söyledi dedik. Birinci kez ne söylendiğini söyledikten sonra and'le ikinci bir söylenen şey daha bağladığımız için bu and'den sonra bir that var. Politikanın yanlış olduğunu ve bu that'in de anlamı şöyle şöyle olduğunu anlamını vermektir. Yeni Zelanda'daki adalıların today bugün still suffer the scars. Şimdi scar tabii bu biraz edebi bir anlatım. Scar yara izi demektir. Yani yaralarının hala kanadığını Türkçe'de böyle diyebiliriz. Ya da acılarının hala devam ettiğini söyledi. A princess from Tonga, Tonga'dan bir prenses, thanked Ardern, Ardern'a teşekkür etti for apologizing, özür dilediği için. Ne için özür dilediği için? İkinci bir for o yüzden geliyor. For the inhumane and unjust treatment. Inhumane, insanlık dışı demek. Unjust da adil olmayan, treatment da muamele. Of her people, halkına yapılan, of her people, işte insanlık dışı ve adil olmayan Muameleden ötürü özür dilediği için Tonga'dan bir prenses Ardern'a teşekkür etti. She called it, o bunu adlandırdı, A new dawn for my community, yani Prenses Tongalı, prenses böyle adlandırıyor. A new dawn for my community, benim topluluğum için yeni bir şafak olarak adlandırdı. Videoyu beğendiyseniz bu tür videoların devamı için beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, izliyor ve hala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere ya da umuduyla hoşça kalın.